Merhaba dostlar, bugün analizini yapacağımız son hissemiz e, LUKSK Kadife Ticaret olacak. E, LUKSK hissesini analiz edeceğiz. E, daha önce analiz etmiştik. İki defa e, hisseyi analiz etmiştik ama onlar T L bazlıydı. Ben size şimdi e, döviz bazlı, daha doğrusu Euro bazlı grafiğini göstermek istiyorum. E, şurada gördüğünüz gibi e, hissemizde Euro bazlı bir flama görüntüsü veya daralan üçgen görüntüsü var. Hissede şurada gördüğünüz kırmızı. Öncelikle hissemiz aylık bir grafik, bu ekranda gördüğünüz, yani buradaki her mumu bir ay ifade ediyor. Ee, onu bilmeniz de, e, bilmeniz gerekiyor. E, hisseye o, o gözle bakın. Yani burada günlük değişen bir şey yok. Orta uzun vade bir e, analiz olacak. E, şimdi hissemize gelecek olursak e, şurada gördüğünüz gibi bir düşüş trendimiz var. Yani hisse E, şuradaki kırmızı düşen çizgiyi takip ederseniz burada bir tepe yapıyor. Burada e, üstüne çıkmaya çalışıyor. Satış yiyor. Aşağı iniyor. Aşağıda da şurada kırmızı çizgimiz var. Bu da bizim destek çizgimiz. E, hisse bu arada sıkışırken e, buradaki düşen trendi yukarı kırıyor. Şurada da e, düşen tepemiz var. bir seksen ikiye denk gelen. Oranın da üstüne çıkıp e, düşüş trendini sonlandırıyor. Hisse bir seksen iki altı olmadığı sürece e, yönü yukarı yükseliş trendinde, e, önünde de bir önceki zirvesi olan üç otuz, e, üç nokta otuz euro e, hedefi var. Hissemiz şu anda iki kırk dörtte üç otuz, üç nokta otuz euro hedefimize doğru gidiyoruz. bir seksen iki üstünde olduğu sürece de hissede sıkıntı yok. E, bu flamanın veya bu grafiğin e, ana hedefi, yani üç otuzun da üstünde fiyatlamalar başlarsa, kapanışlar alırsak, aylık kapanışlar, hissenin hedefi altı euro civarı olacak. Ee, şimdilik hisse hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim.